Merhaba arkadaşlar. Şimdi sözcük türleri ünitemizin alt başlığı olan adıl yani Arapça karşılığı zamir testinin ikincisiyle devam ediyoruz. Tabi testimize başlamadan önce kitabımızda yer alan bir pratik bilgiyle başlayalım. Kişi adılları yani şahıs zamirleri sadece ve sadece altı kişidir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunların dışında bazı kaynaklar kendi sözcüğünü dönüşlülük adılı ya da dönüşlülük zamiri olarak kabul ediyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Kişileri yazalım. Şimdi altı tane kişimiz var bizim arkadaşlar. Ama cümle içerisinde kendi sözcüğü iyelik eki alarak üzerine I, I, U, Ü, S, Si, Su, Sü gibi veya M, benim kendim, senin kendin. Bu iyelik eklerini alarak altı farklı kişinin de yerini tutabiliyor. Örneğin bunu ben kendim istedim. Bakın dikkat edin. Bunu kendim istedim dediğimde birinci kişinin yerini tuttu. Peki sen kendin istedin dersen ikinci kişinin yerini tutar. O kendisi sığsı alırsa üçüncü kişinin yerini tutar. Biz kendimiz istedik. Biz sözcüğünün yerini tutar. Siz kendiniz, onlar kendileri. Yani arkadaşlar cümle içerisinde altı farklı kişinin de yerini tutabildiği için, yani altı farklı kişi de döndüğü için buna dönüşlülük zamiri denmiştir. Yani adı buradan gelmektedir. Ama dikkat edelim, mutlaka iyelik eki almak zorundadır. Almazsa dönüşlük zamiri olmaz ya da orada bir anlatım bozukluğu yapıyorsunuz demektir. Pratiğimize dönelim. Bunların dışında bazı adıllar insan adlarının yerini tutsa bile bu, şu, bunlar, şunlar. Örneğin içimizde en çok üzülen şuydu. Üzülmek insana özgü, kesinlikle insanı işaret ediyor değil mi? Ama insanı bile işaret etse arkadaşlar şu altı kişiden biri olmadığı için kesinlikle kişi zamiri diyemiyoruz. Gösterme adılı Türkçe karşılığı, Arapça karşılığı işaret zamiri diyebiliriz. Başka bir şey olamaz. İkinci örneğimize bakalım. İçimizde en çok üzülen oydu. Cümle aynı, sadece şu yerine oydu dediğimizde üzülen insan olduğu için buna kişi adılı diyoruz ya da Arapça adıyla şahıs zamir diyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmamalıyız. Birinci soru. Altı çizili sözcüklerin görevleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bu defter, bu sözcüğü işaret sıfatı, defter bir addır. Hangi defter? Bu defter işaret etmiştir adı. Dolayısıyla işaret adılı olanları atalım. B gitti. İkinci sözcüğümüze bakalım. Bu defteri dün bana bu getirdi. Bakın dikkat edin, getiren insan ama altı kişiden biri olmadığı için buna biz kişi zamiri diyemeyiz. İşaret zamiri, işaret adılı ya da gösterme adılı.
İkincisi gösterme adılı olmayanları atalım. D ve E gitti. O zaman A ya da C kaldı. Bu defteri dün bana getirdi. Ona yazmayacağımı, yani o deftere, bakın burada insan dışı varlığın yerini tuttu. Dolayısıyla bu işaret zamiridir. İşaret adılı olmayan A seçeneği de gitti. Dolayısıyla yanıtımız C'dir. E zaten kendisine sözcüğü dönüşlülük adılıydı. Sonraki sorumuza geçmeden önce bir pratik bilgi verelim. Başka bir pratik bilgi. Adıllar yani zamirler sözcük halinde olabildiği gibi ek durumunda da olabilir. Ek durumunda iki tane zamirimiz var arkadaşlar. İlgi adılı ve iyelik adılı. İlgi adılı tamlayan eklerinden önce gelecek. Yani ım, im, um, üm ya da nın, nin, nun, nün. Örnek verelim. Bizim evimiz. Evimiz iyelik eki değil mi? Kimin evi? Bizim evimiz. İsim tamlaması değil mi arkadaşlar? Peki evimiz sözcüğü düştüğünde buradaki evimiz sözcüğünün yerini ki ilgi adılı karşılıyor. Aynı durum hayvanın sesi. Ses isim, onun sesi iyelik. İyeliği yakaladık. Tamlanan. Neyin sesi? Hayvanın sesi. Şimdi sesi sözcüğü düştüğünde onun yerini ki eki karşılıyor. Diğer örneğe bakalım. Şunun beklentisi iyelik eki tamlanan. Kimin beklentisi veya neyin beklentisi? Şunun. Peki beklentisi sözcüğü düştüğünde ki eki onun yerini tutuyor. Ve hepsine dikkat edin. Tamlayan ekinden sonra gelirse ilgi adılı oluyor. Bu çok önemli bir detay. İkinci ek durumundaki zamirimiz ise iyelik zamirleri. İyelik eki gördüğümüz her yerde iyelik adılı vardır. Kalemim kırıldı. Buradaki iyelik adılıdır. Düşüncelerim, benim düşüncelerim iyelik eki var. Burada da iyelik zamiri vardır diyoruz. Peki bununla ilgili soru çözmeye başlayalım. İkinci soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisine örnek yoktur? Olumsuz soru köklerini yuvarlak için alıyorduk. Soru zamiri, kişi zamiri, işaret zamiri, iyelik, ad tamlaması. Bunlara önce bakalım ki parçada gözümüze çarpanı hemen eleyelim. İsim tamlaması var mı? İlk başta ona bakalım. Ayna parçası, parça isim. Onun parçası iyelik. O zaman bu tamlanan. Ne parçası diye sorduğumda ayna yanıtını alıyorum. Ad tamlaması vardır. Kim ve ne sözcükleri soru zamiriydi. O zaman soru zamiri de vardır. Peki bir mum gibi erirken bu düğünde, bu düğün, buradaki bu sözcüğü işaret zamiri değil, işaret sıfatıdır. Dolayısıyla başka işaret zamiri var mı? Bu, şu, o gibi. Evet, işaret zamirimiz yoktur. O zaman kişi ve iyelik zamiri bulacağız. Hayatım iyelik zamiri var. Kişi zamiri var mı? Burada da ben var. Yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Olumsuz soru köklerini mutlaka yuvarlak için alıyoruz. Ek durumunda adıl. İki şey olabilir.
Ya ilgi zamiri ya da iyelik zamiri. İkisi de ek durumunda zamirdi değil mi? Önce ki var mı diye bakalım. Ki var ama tamlayan ekinden sonra gelmek zorundaydı değil mi? Buradaki ki ilgi zamiri değil. Başka bir şey. Dediğim, benim dediğim iyelik zamiri var. Kişi zamiri var mı? Beni. C seçeneği belirtili ad tamlaması. Hemen belirtili dediği için nın eki arıyorum. Belirtili tamlama demek ekli tamlama demek. İnsanın kelimeleri. Kimin kelimeleri? İnsanın kelimeleri. Belirtili ad tamlaması da var. Tamlayan düşmüş ad tamlaması demek aslında iyelik eki alacak ve tamlayanı da olmayacak. Burada suskunluğum, benim suskunluğum, onun kollarına, onun aldığını, benim saçlarımı, hepsinde tamlayanı düşmüş diyoruz biz buna. Dolayısıyla yanıtımız E'dir. Belgisiz adıl yoktur. Sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangileri görev bakımından adıldır? Kimi öğrenciler, kimi sözcüğü bakın soruymuş gibi geliyor ama aslında burada bazı anlamı katmıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla addan önce gelmiş, adı etkilemiş ve bazı anlamı kattığı için kimi sözcüğü burada belgisiz sıfattır. Dolayısıyla adıl değildir. Bir olanları atıyoruz. İkinciye bakalım. Baş etmek eylem değil mi arkadaşlar? Nasıl sözcüğü eylemi etkilemiş? Adıl olabilir mi? Olamaz. İki olanları da atıyoruz. Üçüncüye bakalım. Diğerleri. Şöyle düşünün. Diğer kalem, şunu değil, diğer kalemi ver dediğimde adı işaret etmiyor mu? Kalem düştüğünde o zaman bir adın yerini işaret yoluyla tutmuş olacak. Dolayısıyla işaret adılıdır diğer sözcüğü. Üç kesinlikle adıldır. Süreç ad değil mi? Nasıl süreç? Zorlu süreç. Zorlu sözcüğü burada sıfattır. Dört olanları da elediğimizde yanıtımız C'dir. Ama beşinciye yine de bakalım. Bunu zaten hem çekim eki almış. Dolayısıyla zamirdir. Zamir olmadan önceki hali aslında bu dersleri, bunu kastediyor. Dersler sözcüğü düşmüş, aldığı ek buraya gelmiş. Yani adıl olmuş arkadaşlar. Yanıtımız C'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğu sözcüğü farklı görevde kullanılmıştır? Bir addan önce gelip adı mı etkilemiş yoksa adı etkilememiş mi? Buna bakacağız. Ya sıfattır ya da adıldır. Dikkat edin, zaman, ad, çoğu zaman sıfat arkadaşlar. Çoğu sınıf ve ad, bu da sıfat, bu da sıfat. Biz farklı olan arıyoruz. C seçeneğine bakalım. Azı başka, çoğu başka buraların. Buradaki çoğu arkadaşlar herhangi bir adı etkilememiş. Dolayısıyla zamirdir. Çoğu insan insanı etkilemiş, sıfattır. Çoğu genç aynı şekilde adı etkilemiş. Bu da sıfattır. Yanıtımız C'dir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim.
Altıncı soru. Yukarıdaki cümlede geçen numaralı zamirlerin görevleri aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Şey her zaman için belgisiz adıldır. Belgisiz adıl olmayanları atalım. İkinciye bakalım. Nereye? E, soru zamiri arkadaşlar. Soru olmayanları atalım. Bizi zaten kişi zamiriydi. Yanıtımız A'dır. Sonraki sorumuza geçelim. Yedinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde zamir bir cümlenin yerini tutmuştur? Zamirler yani adıllar genellikle adların yerini tutar. Ama bazı durumlarda kendinden önce gelen bir cümlenin yerini tutabilir. Örneğin, seni seviyorum. Bunu sakın unutma. Şimdi buradaki bunu sözcüğü işaret zamiri, evet. Peki neyin yerini tutmuş? Kendinden önce gelen cümlenin yerini tutmuş. Yani seni seviyorum cümlesinin yerini tutmuş. Buna benzer bir şey arayacağız. Birinci cümleye bakalım. Düşünmeden konuşmanın cezasını ahmaklar çekermiş. Birinci cümlede herhangi bir adıl yoktur arkadaşlar. İkinciye bakalım. Bunu bilen çok. Peki arkadaşlar neyi bilen? Bakın burada bunu, adılını bulduk. Bu bir sözcüğün mü, cümlenin mi yerini tutmuş? Tabii ki kendinden önceki cümlenin yerini tutmuş arkadaşlar. Düşünmeden konuşmanın cezasının ahmaklar çekeceğini bilen çok. Yani bunu. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Üçüncü cümlede herhangi bir adıl yok. Dördüncü cümleye bakalım. Burada da adıl yok. Beşinci cümleye bakalım. Beşinci cümlede de herhangi bir adıl yoktur. Yanıtımız B'dir. Sonraki sorumuza geçelim. Sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde zamir kullanılmamıştır? O ela gözlü adamın, o adamın, ela gözlü adamın. Buradaki o sıfattır. Kim zaten soru zamiriydi. Dolayısıyla zamir kullanılmıştır. B seçeneği doldursun bütün sahili. Doldursun yüklem zaten fiil. Bütün sahil addan önce gelmiş, adı etkilemiş değil mi? Belgisiz sıfat. Burada zamir yoktur. C seçeneğine de bakalım. Onların balık yakalamalarına çok sevinmişti. Balık yakalayan insan değil mi? Dolayısıyla kişi zamiridir. Burada işaret zamiri arkadaşlar. Bende bitmez tükenmez bir umut vardı. Ben kişi zamiri zaten. Dolayısıyla yanıtımız B'dir. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.